Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Fıkıh Saatinde Şebinkarahisar İlçe Müftümüz Hüseyin BUROĞLU hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldin hocam, Allah razı olsun.
Hocam e, şu an günümüzde Bitcoin ve benzeri dijital paraların e, hakkında sorular soruluyor. Şimdi sorularımızı dinleyelim ve bu sorular hakkında görüşleriniz nelerdir hocam, dinleyebilir miyiz?
İnşallah.
Sayın Müftümüzden Bitcoin gibi dijital paraların alınıp satılması hususunda İslam'ın bakış açısı nedir hocam? Bizlere bu hizmeti sağlayan Şebinkarahisar Müftülüğü'nden de Allah razı olsun.
Değerli hocamızdan Bitcoin gibi dijital paraların İslam'a göre alıp satma hükmü nedir? Bunlar hakkında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görüşü nedir? Bu çalışmalarından dolayı Şebinkarahisar Müftülüğü'ne teşekkür ediyoruz.
Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle vatandaşlarımızdan gelen bu dijital kripto paralar hakkında Diyanet İşleri Başkanlığımızın görüşleri çerçevesinde inşallah cevaplar vermeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, öncelikle İslam'ın kendisine ait bir ekonomi modelinin olduğunu bilmeliyiz. Bu modelde bir kişi parasını yakamaz, israf edemez, gayrimeşru yerlere harcayamaz ve zekatını vermeden seksen bir gramın üzerindeki altınını veya buna denk gelen parasını bir yıldan fazla evinde ve elinde tutamaz. İkinci olarak İslam'ın ekonomi modelinde taraflardan biri sevinirken diğer taraf üzülmez ve ağlamaz. Bu nedenle kumar, rüşvet, faiz, tefecilik, hırsızlık, fahiş fiyat, hile, aldatma gibi yollarla elde edilen kazançlar gayrimeşru sayılmıştır. Para kavramına gelince, İslam'da para içinde fakir fukaranın, zavallı yetim ve biçarelerin hakkı olan bir maldır. Bu malın zayi edilmesi, kamu malının da zayi edilmesi anlamına gelir. Bu nedenle çocuğun, küçük yetimin, akli dengesi olmayan kişinin veya sefihin mallarının tasarruf hakkı velisine veya devlete aittir. İslam'da olmayan, hayali, aldanmaya açık, meçhul ve evsafı bilinmeyen malların satışı fasit bir akit türüdür. Yani geçersizdir. Ancak fasit akitlerde akdin feshine sebep olan sorun ortadan kaldırılırsa o zaman bu akit fasit olmaktan çıkar ve sahih, geçerli bir akit olur. Bu hususta bir örnek verecek olursak, mesela bir kişi Sana havada uçan şu kuşları sattım, şu denizdeki balıkları sattım dese, karşısındaki de tamam aldım dese bu akit fasit bir akittir. Veya bir başka örnek verecek olursak, henüz inşa edilmemiş binanın katı, odaları, içindeki yapılacakların evsafı belli edilmeden boş bir arsa üzerine yapılması planlanan dairenin satışı da fasit bir akittir. Ancak havadaki kuş yakalanırsa, denizdeki balık tutulursa, evin, dairenin evsafı belirlenirse akit o zaman sahihleşir. Ayrıca malum olmayan, yani bilinmeyen madumun satışı da caiz değildir. Fasit bir akittir. Olmayan mallar ortada olmadığı için satışa dahi söz konusu olamaz. Ancak bu hususta selem ve istisna, yani sipariş ve üretim gibi birkaç akit çeşidi vardır ki bunlar ayrı tutulmuştur. Bunların da kendi içinde şartları vardır. Mesela selem akdinde ekilmesi istenen ürünün cinsi, miktarı, kilosu, nevi, nakliyesi ve benzeri şeyler belli olmalıdır. Ya da sipariş akdinde ürünün ne olduğu, ne kadar olduğu, nerede teslim edileceği gibi konular önceden belli olmalıdır. Örnek verecek olursak, e, sipariş edilen gömlek siparişi verdik. Gömleğin kumaşı, modeli, bedeni ve benzeri vasıflar belli olmalıdır. Bu belli edildikten sonra böyle bir gömlek yapımı istisna denir buna. Bu caiz olur. Değerli kardeşlerim, sorunun asıl cevabına gelecek olursak, kripto paralar son yıllarda yüksek işlemcili bilgisayarlar ile üretilen ve güçlü şifrelerle korunduğu söylenilen bir para birimi. Bunlar içerisinde en meşhur olanı elbette ki hepinizin duymuş olduğu Bitcoin'dir. Şu an en çok hissesi ve bütçesi olan dijital paradır. Bu para şu an itibariyle insanlar tarafından alınan ve satılan bir ürün haline gelmiş. Bu paranın üretimi için herhangi bir dayanak, güvence gerekmiyor. Mesela kağıt paralar altına dayanır ve kağıt paraların sahibi parayı basan devlettir. Kağıt paralar dünyanın her yerinde veya çoğu yerinde geçerlidir. Döviz takasında kullanılmaya uygundur. Hatta birçok ülkede yabancı paraları ile e, yabancı paraları ile alışveriş yapmak da mümkündür. Ancak dijital paralar şu an itibarıyla sadece şahıslardan şahıslara satılmaktadır. Bu tür paraların güvencesi olan altın rezervine benzer bir güvencesi de yoktur. Devletler tarafından tanınmamaktadır. Ayrıca bu parayı devletler değil, şahıslar basmaktadır. Siz de belli şartları taşıyan bilgisayarlar ile bu tür benzeri paraları üretebilirsiniz. Evet değerli kardeşlerim, dijital paraların devletler tarafından tanınmamış olması, piyasada alım satımda yaygınlaşmamış olması, altın veya gümüş gibi herhangi bir madene dayanmıyor olması, devletlerin onayının olmaması gibi sebeplerle, ayrıca ülkelerdeki şu anda kullandığımız paraların herhangi bir ürünün karşılığı olmadığı halde dijital parayı çıkaran ülkelere gitmesi, çok hızlı bir şekilde yükselmesi veya çok hızlı bir şekilde düşmesi gibi sebeplerle, yine E, ayrıca e, savaş, kıtlık, açlık, elektrik kesintisi, internet kesintisi, şifre problemleri, siber saldırıya müsait olması gibi sebeplerle, çarşı pazarda kullanılmıyor olması gibi şiddetli belirsizlikleri taşıyor olması sebebiyle saadet zinciri modeline benzemektedir. Saadet zincirine benziyor olması, kazancın emeğe dayalı olmaması ve bu yönüyle kumara benzemiyor, benziyor olması, altyapısının ve kanuni güvencesinin olmaması, milli sermayeyi dışarıya gayrimeşru yollarla çıkarması gibi sebeplerle, vergi sistemi dışında kalması gibi aldanmaya ve ciddi mali kayıplara yaşatmaya müsait olması gibi sebeplerle, kağıt paralarda olduğu gibi somut bir karşılığın olmaması, insanları hızlıca zengin olmaya veya hızlıca fakirleştirmeye götürmesi ve benzeri onlarca sebep nedeniyle değerli kardeşlerim, dijital paraları almak veya satmak caiz değildir. Fasit bir akittir. Fasit akitler biraz önce söylediğimiz gibi akdi fasit eden, fesat eden sebepler ortadan kaldırılmadıkça hükmen geçersizdir ve akdin iptal edilmesi gerekir. Eğer devletler kendi dijital para birimlerini üretir ve dijital paralar şahısların değil de devletlerin güvencesi altına girerse ve biraz önce saydığımız akdi fesat eden gerekçeler ortadan kaldırılırsa bu takdirde dijital paralar fasit değil, sahih akde dönüşebilir. Muhterem kardeşlerim, birinin çıkıp para benim değil mi? Alırım, riske girerim, kâr da edebilirim, kaybetmeye de razıyım. Kimseye satmam. Aldanırsam ben aldanırım. Kime ne bundan? Ben razıyım demesi yapılacak bu alışverişi meşrulaştırmaz. Ve bizi vebalden kurtarmaz değerli kardeşlerim. Çünkü bu İslam hukukunda geçersizdir. Hepimizin bildiği gibi kişilerin malını saçıp savurması, israf etmesi, gayrimeşru yerlerde harcaması dinimizce zaten haramdır. Zira para içinde kamu hakkı olan bir maldır. Devlet hazinesinde, devlet mülkünde, ülkede yaşayan herkesin hakkı vardır. Mesela Türkiye'de bir milyon insan düşünün. bir milyon insan dijital para alacak olsa ne olur? Değerli kardeşlerim, bu yolda muhatabı belli olmayan yerlere, dış ülkelere, ülkemizin hazinesi olan paralarımız karşılıksız bir şekilde, karşılığında bir şey almıyoruz. Karşılıksız bir şekilde yurt dışına çıkmış olur. Neticede bu da ülke ekonomimize büyük zarar verecektir. Değerli kardeşlerim, bakın bizler saadet zincirlerini defalarca yaşadık. Daha yakın zamanda Çiftlik Bank olayı yaşandı. Yaklaşık yüz bin insanın yıllarca biriktirdiği emekleri boşa gitti. Paranın yatırıldığı yer batınca hepsi battı. Dijital paranın babası Elon Musk bir tweet atıyor. Bir tweet atınca Bitcoin'in bütçe değeri bir milyar dolardan fazla düşüyor veya artıyor. Yani bir ülkenin üretiminden bir ülkenin üretiminden daha fazla para akışı veya para batışı sağlanıyor. Dijital para değerlendiği zaman alıcıya ihtiyaç duyar. Alıcı yoksa değerinin de bir de önemi yoktur.
Ama dijital para değerini kaybedecek olursa milyonlarca kişinin emeği çerçöp olur. Toz duman olup yok olup gider. Saadet zincirlerine her zaman kar eden, para kazanan, zengin olan, hayallerine ulaşan, yani saadete eren mutlaka bir kesim vardır. Mesela bir saadet zincirine e, diyelim ki yüz bin kişi yatırım yapmışsa bunların yaklaşık on bin kişisi zengin olmakta. Diğer doksan bin kişi ne oluyor? Diğer doksan bin kişi ise kaybediyorlar. Yani doksan bin kişinin parasının tamamı bu on bin kişiye geçiyor. Hem de herhangi bir üretim veya yatırım olmadan işte size kumar. Diyanet İşleri Başkanlığı şu an itibariyle değerli kardeşlerim, kripto paraların size yukarıda açıklamaya çalıştığımız nedenlerden dolayı caiz olmadığını belirtmiştir. Ama buna rağmen alan alıyor, satan satıyor maalesef. Değerli kardeşlerim, bakınız. Bizler dini bütün Müslüman bir toplum olarak şunu iyi bilmemiz lazım. Alın teri ve el, el emeği olmadan kazanacak hiçbir para helal değildir. Ve şunu da unutmayalım ki ne kadar çalışırsanız çalışın zenginliği verecek olan Allah'tır. Ve bize takdir edilmiş olan rızık değişmeyecektir. Biz çok para kazanmakla değil, helal para kazanmakla emrolunduk. Helal olan az mal, az para, sonu zarar ve hüsran olan çok ve haram paradan daha bereketlidir. Bugüne kadar haram yollarla abad olan görülmemiştir. Mutlaka bir gün ya kendisinden ya da çoluk çocuğundan bu haramlar çıkmıştır değerli kardeşler. Rabbim cümlemize helalinden kazanıp helal yollarda harcamayı nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.